Zerdeçalın aktif maddesi olan kurcumin, hastalık tedavisi için büyük potansiyele sahip doğal bir bileşiktir. İltihap karmaşık ve yaygın fizyolojik ve patolojik bir süreçtir. Kurkuminin anti-inflamatuar etkisi, bu tür hastalıkların semptomlarını etkili bir şekilde iyileştirebilir ve ilgili hastalıkların tedavisi için aday bir ilaç olması beklenir. İnsanlarda, ağızdan alınan kurkumin zayıf bir şekilde emilir ve hızla metabolize olur ve elimine edilir. Bu yüzden karabiber ve karabiberin piperin adı verilen bir bileşeni kurkumin emilimini önemli ölçüde artırabilir. Bu nedenle birçok kurkumin takviyesi de piperin içerir. Bir randomized kontrollü çalışma, kurkumin alan metabolik sendromlu kişilerin, plasebo alanlara kıyasla inflamatuar belirteçler C-reaktif protein, C R P ve malondialdehit düzeylerini önemli ölçüde azalttığını bulmuştur. Complementary Therapies in Medicine'de yayınlanan çalışma bulgularına göre, romatoid artritli ve ülseratif kolitli erişkin hastalarda C-reaktif protein, C R P ve eritrosit sedimentasyon hızında, E S R, önemli bir düşüş, kurkumin takviyesi ile sağlandı. Araştırmacılar, romatoid artrit veya ülseratif kolitli erişkinlerde kurkumin takviyesi ile C R P ve E S R arasındaki ilişkiyi değerlendiren randomized kontrollü çalışmaların sistematik bir incelemesini ve meta-analizini gerçekleştirdi. Çalışmada, romatoid artrit ve ülseratif kolitli erişkin hastalarda, kontrol grubuna kıyasla, sekiz ila on iki hafta boyunca iki yüz elli ila bin beş yüz miligram, gün dozlarında kurkumin takviyesinin, C R P'de bir azalma ile ilişkili olduğunu göstermiştir. Araştırmanın yazarları, çalışmamız, sekiz ila on iki hafta boyunca günde iki yüz elli ila bin beş yüz miligram dozlarda kurkumin takviyesinin, plasebo grubuna kıyasla romatoid artrit ve ülseratif kolitli yetişkin hastalarda C-reaktif protein ve eritrosit sedimentasyon hızındaki düşüşlerle ilişkili olduğunu gösterdi, diye görüş belirtmişlerdir. yedi Ağustos iki bin on üç tarihinde Phytotherapy Research dergisinde çevrimiçi olarak açıklanan bir meta-analizin sonuçları, C-reaktif proteinde azalma olduğunu göstermiştir. Meta-analiz için, İran'daki Meşhed Tıp Bilimleri Üniversitesi'nden Amir Hossein Sahebkar, altı günden üç aya kadar değişen sürelerde kurkuminoid alan toplam yüz yetmiş iki ve plasebo alan yüz yetmiş katılımcı içeren altı araştırma seçti. Analiz, kurkuminoid alan katılımcılar arasında C-reaktif protein değerlerinin plasebo alanlara kıyasla litre başına altı nokta dört dört miligram, miligram bölü litre, daha düşük olduğu sonucuna varmıştır.